Videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda da üstte gördüğünüz gibi Minecraft adım olsun, son oyuncu adım olsun, CraftRise adım olsun, ismim Kergame ve isteyenler beni işte serverlarda gördüğü an bana parti atabilirler. Ama şöyle bir kuralımız olacak. Mesela diyelim günde 5 tane parti geliyor diyelim. 5 tane partinin sadece iki tane partiyi kabul edeceğim. Peki neden? Çünkü benim de rahatça Minecraft'ı yani oyunumu oynamaya ihtiyacım var. Zaten bu duyuru her şey videomda yapıyorum. Belki bazılarınız daha bu duyuruyu bilmiyordur gibisinden. Her neyse. Ben aslında sadece bir tane parti de kabul edebilirdim. Ama yine acıyıp sizlere iki tane parti kabul etme sınırı koydum. Her neyse. Zor bir şart değil. Sadece böyle bir şartım var. Yani zor bir şart değil bu da. Her neyse şimdi gelelim asıl video konumuza geçelim. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video fikriyle karşınızdayım. Evet. Peki bu video fikrimiz ne? Şu anda başlıkta gördüğünüz gibi CraftRise'in gıcık kitlesini yani toksik kitlesini trolleyeceğiz. Peki bu videomuzun amacı tam olarak ne olacak? Mesela CraftRise'da Skywars veya Bedwars giriyorsunuz diyelim. Zaten bu şey videomuzda bu şey iki şey mini game üzerinden yapacağız. İkisinden de üçer girerek yapacağız. Mesela ne oluyor? Mesela Skywars'ta veya Bedwars'a girdiniz diyelim. Skywars'ta bazıları şey diyor. İşte olta kullananlar oçtur. Şimdi bu uzun anlatışını söylersem ihtar yeriz. Veya Bedwars'ta jeneratörü ilk önce siz böyle zıplaya zıplaya koşa koşa alırsınız. O oyunun başlangıcında size şey derler. İşte beklesene, bekle gibisinden şey derler ya da söverler. Böyle insanların Bedwars'ta jeneratöre karşı bir takıntısı vardır. Hani başkasının almasına karşı ya da Skywars'ta olta kullananlara karşı bir takıntı vardır. Ya da bu söylediklerimin dışında da böyle cringe şeyler oluyor. Mesela sohbete çok değişik şeyler yazıyorlar. Çok değişik mevzular oluyor mini game'lerin içerisinde. Anlatmak istediğim bu kadardı. Zaten videonun içerisinde büyük ihtimal denk gelecektir. Bugün amacımız onları trollemek. Yani onlar gibi olmak. Onları trollemek bugün amacımız. Hiçbir şekilde kötü amaçla yapmayacağım bu videoyu. Troll amacı yapıyorum. Umarım CraftRise'dan banlanmam. Her neyse videomuza geçelim o zaman hızlıca. Evet, trollümüzü ilk önce Skywars'tan başlıyoruz ve umarım bu videoda video şansına böyle baya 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 bir toksikler gelir. Bunun birincisini çekmiştim. Birincisinde böyle çok az denk gelmişti ve çok az troll yapabilmiştik. Videonun başlığı da gıcık insanları bulduk ve trolledik videosu. O videoyu da açıklamaya koyarım. Şimdi ne yapsam? TNT ile mi uçsam? Yok, pes ettim. Ben normal giderim daha iyi. Allah Allah.
Toksik yok bugün, Allah Allah. Şu an okuldan yeni geldim. Herkes okuldan yavaş yavaş yeni şey geliyor. Acaba toksik sayısı mı az şimdi? Anlamadım ki. Bir de bu texture pack'in linkini açıklamada bulabilirsiniz. Ben zaten açıklamaya bırakacağım bu texture pack'in linkini. Yani bu maçta toksik bir insan yok gibi. Genelde böyle mini game'ler içerisinde toksikler olur da. Ay drop girdi ya. Allah'ım bak. Adam, bak drop girdi, adamı kaçırdım mesela. Oğlum bu CraftRise. Hep CraftRise oluyor böyle şeyler. Tamam anlayabiliyorum. Arada güncelleme getiriyorlar FPS için. Çok güzel de bende nedense bir şey olmuyor. Anlamadım ki. Her neyse bir sonraki maça geçmek istiyorum. Hatta videoyu duraklatmayayım. Direkt buradan geçeyim. Oğlum toksik kitle yok mu hiç ya? Burası bir easy. Aha. Burası bir easy dedi birisi. Ok kanka dedik. Yani okey kanka diyelim biz de. Hı. Rolümüze başlıyoruz. Mesela easy easy falan yazanlar böyle şey toksik tiplerden oluşuyor. Bunu bir öğrenin benden. Size hayat deneyimi olur. Hem de serverlarda nasıl takılacağınızı öğrenirsiniz. Aha git diyor. Mevzulara başladık yavaş yavaş. SG diyor. Biz de şey yazalım mı böyle? Bir İngilizce küfürü, bir tane İngilizce küfür yazdım şu an. Belli etmeden. İnşallah banlanmam bu videodan sonra. Umarım anlaşılmaz da. Hoppa. Gel buraya kanka. Anlaşılmaz herhalde ya. Böyle arasında bir tane de harf var. Anlaşılmaz gibi. Hemen hızlıca başka maça girelim. Dediğim gibi o şey İngilizce küfürü tamamen kötü amaçla yazmadım. Troll amacıyla yazdım. Zaten videonun amacı CraftRise'ın toksik kitlesini trollemek. Yani CraftRise falan bu şey video izler umarım. Kötü amaçla yapmadığım anlarlar umarım. Ben gerçekten böyle bir insan değilim. Paşa paşa oyunuma giren bir adamımdır. Oğlum 3 tane Skywars maçı gireceğiz. 3 tane Bedwars maçı gireceğiz ve 3 tane maçtan sadece bir tanesinde mi çıktı toksik kitle? Bak bir azalma var ha. Bu tarz videolar gelemeyebilir ileriki zamanlarda.
Ama bayağı da bir oyalandık ya bunda. Bed Wars geçeceğiz daha. Bak daha Bed Wars geçeceğiz diyorum. Düşün yani. Hah, oradalar. Hemen çabucak ölmek istiyorum. Ya drop giriyor ya. Allah'ım. Millet birbiriyle vs atıyor. Evet, şimdi hemen Bed Wars'ımızı hızlıca geçmek istiyoruz. 3S Skywars'lardan. 6 dakika olmuş. Evet, ilk öncelikle solodan başlamak istiyorum. Ha, birileri bir şeyler yazıyormuş chatte mesela. Yani bir şey yok. Gel diyor. Evet, mevzuyu anlayamadım tam. Şunun için neyin mevzusu bu? Mevzuyu anlayabilsem trolle başlayacağım bu arada gerçekten. Gördüğünüz Skywars maçına nasıl da yaptım. Mevzuyu anlayıp direkt. Boş bir mevzuydu Skywars maçındaki. Böyle insanlar çıkabiliyor karşınıza. Bu Bedwars'ta hep bir lagım var neyse anlamadım ki. Skywars'ta bakın öyle değil mesela. Çok da değil. Bedwars'ta bir çok ya niyeyse anlamadım ki. Bedwars daha böyle kapsamlı bir mini game ya. Pluginlere mi acaba zorluyor beni? Gel dedi. Tamam dedi. Anlamadım buradaki mevzuyu ya. <laughs> Trolleyemedim. Allah. Yatağım da gitti şansa. Tamam. Hemen ikiliye geçmek istiyorum. Evet, şimdi ikiliye geçtik. Umarım takım arkadaşım sakat birisi değildir. Sakat birisi ise trollemekten başka çaremiz yok. Nasıl biriymiş? User Nico. Ya abi lagım var Bedwars'ta ya. Sevmiyorum. Allah'ım. Hah, bana bir şey mi yazıyor diyecektim. AFK'ymış. Tamam, alabilirsin kankam. İlk senin hakkın olsun. Sonra kızarsın bana niye alıyorsun diye. CraftRise ezbere biliyorum. Huylarını. İnsanlarıdır, şeyleridir yani. Galiba bütün Bed Wars modlarını yetiştiremeyeceğiz bu videoda. Önceki bunu birinci videosunda yetiştirebilmiştik ama. Bir de videonun başında duyuru yaptık ya. Oğlum yapma yapma ya. Ya Bedwars'taki bu sorunun bir an önce düzelmesini istiyorum CraftRise tarafından. Skywars'ta böyle bir şey olmuyor. Bedwars'a gelince lag'dan ölüyor. Yani ne diyeyim? Tabiri caiz değil. Ne diyeyim yani. Bakın arada blok sesleri de gidiyor. Oğlum bu maçta toksik birisi yok lan. Bu maçtakiler sakin full. Evet, bu maçtakiler full sakin. Başka bir maça geçeyim o zaman. Zaten 10 dakikaya yakın bir süremiz kaldı.
Arkadaşlar size yemin edebilirim ki az önce çok değişik bir bug oldu üçlüye girdiğim esnada. Ben de anlamadım bu nasıl bir bug diye. Ama millet ne güzel aktifti chatte. Şu an bug'dan olan şeyleri görüyorsunuz. Önceden bir AS yazmışlardı. Kimse yok. Ya ben tekim. Şaka mısın, ben tekim. Ya oğlum gıcık insanları bulduk. Trolledik videosu çekeceğiz. Kendi kendimi trollüyorum ya. Kimse bir şey de yazmıyor. Burada zaman kaybetmeyelim bence. Dörtlüye geçelim hızlıca süre bitmeden. Evet, dörtlüye girdik. Buradan bulacağız gibi. Aha. AS diyor. AS yazıyorlar. Demek ki bunda bir aktiflik olacak diye hissediyorum. Neyse videoyu bir 13 dakika falan yaparız artık. Ne diyeyim yani. Oğlum bir çıksın artık ya. Oğlum bu ne? Çıka çıka bir tane mi çıktı bu videoda? Ya Bedwars Solo'da da aslında bir işte gel tamam falan diyorlardı Bedwars Solo'da ama Bedwars Solo'daki mevzu herhalde hem şey kötü bir mevzu değildi galiba. Hem anlamadım da tam mevzuyu. <laughs> Oğlum ya var ya, ben size şunu söyleyebilirim. Video dışında o kadar fazla cringe var ki videoya giriş yaptığım gibi cringe'ler azalıyor ya. Allah'ım ya. Bak var ya. Ne yapıyorsun kanka? Selam veriyor bana. Gelin kırın, tek kaldım. Bir koyalım bir dakika. Savaş ya diyor. Biz de aynen diyelim. Vay be adama üzüldüm. Bir dakika. Evet, şu anda gördüğünüz gibi o da bana üzücük işareti attı. Bu böyle adam bir tek adam kalmış o şey hangi şey takımdaysa tam şey bakmadım skorbarda. Onunla alakalı üzücü bir mevzuydu bu da. Neyse, en azından mevzu mevzudur. Onun toksik kitleyi bulamadık ama siz bu videodan sonra CraftRise'e girerek toksik kitleyi bulmaya çalışabilirsiniz. Zaten yoğun bir kitle var. Video şansına çıkmadı. Yani gerçekten affedin. Bu CraftRise'in linki zaten açıklamada olacak. Sizler de indirebilirsiniz. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videonun birinci bölümü açıklamada. Bu tekstür pek de açıklamada. Bye bye.